Herkese selam. Bugün mutfaktayım biliyorsunuz. Bir de yeni stilimle, yani kahkülümle falan sizlerleyim. 2-3 gün oluyor yaptıralı. Neyse. Bugün başka da gördüğünüz gibi milkshake yapımını göstereceğim. Ben eşyalarınızın boşa gitmemesi için kendim denedim. İlk önce deneyerek yaptım ve bir tane de sizlere göstermek amaçlı yaptım. Bunu çok yaptım. Keşke az yapsaydım. Sizlere yaparken gösterirdim ama olmayacağını düşünerek, yani olmaz sanmıştım. O yüzden kendim bir denemek istedim. Çünkü eğer videoda yapsaydım sizlerin eşyalarınız belki boşa gitmiş olabilirdi. Şimdi diyeceksiniz ki silerdin geri videoyu diyeceksiniz ama olsun, ben yine de böyle düşündüm. Gördüğünüz gibi şöyle bir çalkalayayım tekrardan kendimkine. Böyle kavanozda yaptım. Daha hiç içmedim yani. Tadını bile bilmiyorum. Evet, neyse, sizlerle beraber yapacağız şimdi. Az yapacağım. Şu dibinde süt var ama olsun. Şimdi gereken malzemeler süt, bardak ve dondurma. Sütümü dolapta alacağım birazdan. Şimdi arkadaşlar birazcık dondurma koyuyoruz ilk olarak. Hatta ben hiç yapmayayım, sizlere tarif anlatayım. Daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar bir bardağın içerisine isterseniz az yapmak istiyorsanız bir bardak kullanacaksınız veya kullanın. Eğer aile boyu yapmak istiyorsanız mesela yemekten sonra veya bir doğum gününde veya bir misafirliğe giderken veya dışarıda kendin bir kitap okurken falan kendine yapmak istiyorsan ailecek, mesela arkadaşlarınla oyun oynarken falan, arkadaşlarınla sohbet ederken falan öyle yapmak istersen çok fazla yapacaksan kavanozda yapabilirsin. Mesela ben kavanozda yaptım ama tek kendim içeceğim bunu. Evet. Çok ağır olduğu için ağır değil ama neyse ki şöyle yana koyayım. Şimdiden sıkıldım yani. Şöyle bir de bir dakika göstereceğim. Bir de şöyle yapıyorum ben. Bu ne ya? Ha, naneymiş. Şöyle yapıyorum bir de ben. Siz de deneyebilirsiniz. Yani. Evet. Şimdi iyice çalkalıyorum. Evet, şimdi anlatıyorum. İlk olarak bir tane bardağın veya kavanozun içerisinde. Yani çok yapacaksınız kavanoz. Az tek kendiniz yapacaksınız bardak. Eğer tek yapacaksınız, çok içmek istiyorsanız kavanoz da kullanabilirsiniz benim gibi. İlk olarak mesela ben bardak kullanayım. Mesela bardağın içerisine bir yemek kaşıklık veya kavanozda çok kişilik ise 3-4 yemek kaşıklık dondurma koyuyorsunuz. İlk olarak dondurmayı biraz çok çok az bir şey, yani erimeyecek. Çok çok az bir şey karıştırın böyle. Yani beyaz siyah, ay, beyaz kremalı, bir de kahverengi kakaolu var ya, siyah. Onların ikisini de karıştırıp da yapabilirsiniz. Mesela ben bunu karıştırdım. O yüzden arkadaşlar siz de yapabilirsiniz aynısını. Bir bardağın içerisine karışık dondurma da koyabilirsiniz veya tek de koyabilirsiniz. Tek kakaolu veya tek kremalı da koyabilirsiniz. Neyse. Sonra çok çok az bir şey karıştırıyorsunuz ve daha sonra üzerine bir çay başı, eğer tek kişilik yapıyorsanız bir çay bardaklık süt koyuyorsunuz. Eğer çok koyuyorsanız bir iki su bardağı falan süt koyacaksınız. İyice karıştıracaksınız bunları. Karıştırmayın ama, hatta karıştırmayın. Kavanoz yapıyorsanız kavanozun kapağını kapatın ve çalkalayın. Bardakta yapıyorsanız iyice mikserden de geçirebilirsiniz veya kendiniz de karıştırabilirsiniz ama çok karıştırın. İçerisinde dondurma kalıntıları kalmayacak. Köpüklü falan da olabilir. Belki benimkinin birazcık köpük falan var. Buralarına bir şeyler gelmiş. Şöyle benimkinde şu görüyor musunuz görmüyor musunuz ama şuralarda köpükler falan var. O yüzden öyle yapabilirsiniz. Yani iyice karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz ve iyice karıştırın. Hani böyle böyle görünüyor diye direkt açmayın. Zaten açıp açıp da bakmayın içerisine, yoksa hava kaçırabilir. O yüzden veya böyle veya böyle veya bu şekilde karıştırabilirsiniz. Ben üçünü de yapıyorum arada. Bu kadar video olarak gösteremedim ama yani yaparak göstermedim. Ama isterseniz yani bu videoyu beğenirseniz, mesela 10 beğeni gelirse, 10 beğeni gelirse gösteririm. Görüşürüz.